Yürüyerek, yürüyerek tarih yazan, bastığı her toprağa kültür ve medeniyet taşıyan yiğit Türkmen çocukları, bir obadan bir beylik, bir beylikten bir devlet, bir devletten bir cihan devleti çıkaran yiğit Oğuz çocukları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Osmaniye'deyiz. Edebiyatımızın en güzel örneklerinin olduğu, Karacaoğlan'ın, Dadaloğlu'nun diyarı. Yiğit nerede dendiğinde sağına soluna bakmadan biz buradayız diyen yiğit diyarlardayız, Osmaniye'deyiz. Değerli kardeşlerim, hepinizi bir taraftan saygıyla selamlarken diğer taraftan da bizleri böyle coşkuyla karşıladığınız için alınlarınızdan öpüyorum, yürekten bağrıma basıyorum. Değerli Başkanımız Mustafa Bey'i tebrik ediyorum. İlk kez bir il teşkilatımız ikinci kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Heyecandan biraz önce nasıl terlediğini gördünüz. Mustafa Bey, siyaset terleyerek yapılır. Siyaset Ankara'da oturarak değil, Çukurova'da, Toroslar'da, Türkmenlerle buluşarak yapılır. Onun için Osman, Mustafa Bey'le gurur duymalısınız. İl teşkilatlarımız içinde ilçeleri en önce tamamlayan, mahalleleri tamamlayan, en iyi teşkilatlanmayı gerçekleştiren Mustafa Bey'e demiştim ki, beni ne zaman çağırırsanız ben o zaman Osmaniye'deyim. Her zaman geleceğim, sözümü de tuttum. Bir kez daha alkışlayın Mustafa Bey'i. Bundan bir ay kadar önce Antalya'da Yörük şenliklerindeydim. Konuşmayı yaptım. Bir Yörük Oba Bey beni görünce dedi ki, gözleri dolu dolu. Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir insan çıktı, ben Yörüğüm dedi ve başbakan oldu. Biz sizi Yörük başbakan olarak bildik ve tek Yörük başbakan olarak da hep atacağız. İşte şimdi bir kez daha söylüyorum. Benim soyum Türkmendir, aslım Oğuz'dur, pirim Hoca Ahmet Yesevi'dir ve ünvanım Yörük Ahmet'tir.
Ankara'da birileri çatlasalar da, patlasalar da, birileri Türkiye'yi bölmek, Türkiye'yi ayrıştırmak için bizlerin her bir diyarda sevilmesini kıskansalar da bırakın onu kıskansınlar. Biz Anadolu satını kilim gibi örmeye geliyoruz, birleştirmeye geliyoruz. Bakın Aşık Peymani Kadirli'nin yiğit ozanı ne der? Her köşede bir evliya yatıyor, alemden aleme ışık tutuyor, kararmış kalpleri aydınlatıyor, çırası başkadır Anadolu'mun. Evet, biz Anadolu'ya kardeşlik çırası yakmaya geldik. Biz Anadolu'ya refah çırası, biz Anadolu'ya onurlu bir gelecek çırası yakmaya geldik. Açık bir şekilde ifade edeyim. Her siyasetçinin güvendiği diyarlar, beldeler vardır siyasete çıkarken. Ben de hep dedim arkadaşlarıma, bütün iller bizim için aynı. Her ili çok severiz. Karadeniz'imiz bir başkadır, Akdeniz'imiz bir başka, Trakya'mız bir başka, Fırat'ımız bir başka. Her yer güzel. Ama yola çıkarken söylediğim bir söz hep zihnimde. Doğduğum diyarlara atfen söylüyorum. Ben sırtımı Toroslara verdim, ufkumu Akdeniz'e yönelttim. Ve bu kimlikten hiç gocunmadan, atalarımdan gelen bu kimliği de söyleyerek her zaman buralara güvendim. Değerli Osmaniyeliler, değerli kardeşlerim, değerli yiğit gelecek gönüllüleri, Bahçe'den, Düziçi'nden, Hasanbeyli'den, Kadirli'den, Sumbas'tan, hep, hep buraya gelen değerli yiğitler, kardeşlerim, sizlerle önce bir hasbihal edeceğim. Bakın son bir ay içinde Türkiye'nin en önemli köşelerini dolaştım. Antalya'ya gittim. Uluslararası Yörük Şenliği'ne katıldım. Mersin'e gidip gittim. Akdeniz'de dolaştım, Mersin Akdeniz ilçesinde, Toroslara doğru çıktım. Adana'ya gittim. Adıyaman'a gittim. Diyarbakır'a gittim. Şırnak'a gittim. Malatya'ya gittim. Kars'a gittim. Bir ayda. Emin olun benim bir ayda dolaştığım yeri bizi şimdi eleştiren Bahçeli bir ömür boyu dolaşmamıştır ha, bir ömür boyu. Şimdi bakınız ne gördüm biliyor musunuz? Bütün bir diyarlarda hüzün gördüm. Bir taraftan sevindim, bir taraftan yüreğim kan ağladı. Sevinmemin sebebi şu: beni kendinizden bildiğiniz için Osmaniyeliler, Yörük olarak beni bağrınıza bastığınız için bütün bu diyarlarda, bütün bu illerde karşıma çıkan herkes şunu söyledi. Sen bizdensin, sen Türkiye'nin tanıdığımız en dürüst başbakanısın. Alnımız açık, yüreğimiz açık, zihnimiz açık, milletin önündeyiz.
Önümüze çıkarttıkları provokatörler bile önce biliyoruz sen dürüstsün, yemedin yedirmedin ama diyerek başladılar konuşmaya. Biz başımız Toroslar kadar dik, ufkumuz Akdeniz kadar engin. Ama üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz? Bakın Mersin'de Toroslar ilçesinin hafif tepelerine doğru çıktık. Bir yörük obasına durdum geçen ay. Bir yörük, genç bir yörük kadını keçilerini göstererek, çok az kalmış. Geçen sene üç yüz baş keçim vardı. Bu sene çoğunu yemsizlikten, gıda yeter, yemsiz, bu sene çoğunu kesime gönderdim dedi. Arkadaşlar, ne yaptınız ya? Oldu mu? Mikrofonsuz da konuşurum. <laughs> Mikrofonsuz da. Biz sizinle gönülden gönüle konuşmaya gelmişiz. Gönülden gönüle. Ağlayan bir yörük kadını şöyle dedi. Sarı kızımı, kara kızımı kesime gönderdim. Yem, yem fiyatlarını karşılayamadığı için o yörük kadını gözleri yaşararak sürüsünü tümüyle kesime gönderdiğini söyledi. Ondan kısa bir süre sonra Kars'taydım, Digor'da. Oldu mu? Getir. Tahir inşallah bu sefer. Evet. Bizim konuşmamızı, gönülden gönüle buluşmamızı kimse engelleyemez. Mikrofon sadece araç. Ben size, sizin gönlünüze konuşuyorum, gönlünüze. Bakınız. Mersin'den Kars'a gittim. Digor'da. Bir çiftçi, geçen sene bin dokuz yüz baş koyunumuz vardı köyde. Bu sene sekiz yüz kaldı. Gelecek sene muhtemelen hiç kalmayacak dedi. Hayvancılık bitmiş.
Tarım bitmiş, esnaf kan ağlıyor. Emekliler ayın sonunu getirme telaşı içinde. Gençler ilk fırsatta yurt dışına gitmeye çalışıyorlar. Bu aziz topraklar, bu bereketli Çukurova, bu Anadolu toprakları binlerce yıldır onlarca kavime, insanlığa beşik olmuş bu topraklarda bugün eğer tarım bitmişse, hayvancılık can çekişiyorsa, meralar boşsa, gençler bu toprakları terk etmeye yönelmişse, bunun birinci sorumlusu bugünkü iktidardır, ikinci sorumlusu da bugünkü iktidarın yetersiz kadrolarıdır. Şimdi bakınız, geçen sene bu vakitler yine Çukurova'daydım. Ondan birkaç ay önce de Osmaniye bu ikinci gelişim. Geçen sene bu vakitler mazot yedi lira yirmi kuruş civarındaydı. Bu sene otuz lira. Yem iki, iki buçuk lira civarındaydı. Şimdi yedi buçuk lira. Gübre üç bin dört bin bandındaydı. Şimdi, şimdi on altı on yedi bin bandında. Yani bir yılda yüzde üç yüz dört yüz zam görmüş çiftçinin girdi fiyatları. Osmaniye'nin bereketli çiftçileri, bereketli besicileri. Bunun sorumlusu kim? Sakın ha dış mihraklar demesinler. Çünkü Rus parası, savaşan Rus parası ruble Amerikan doları karşısında bir yılda değer kazandı, yüzde on iki değer kazandı. Savaşan Ukrayna'nın parası grivni sadece yüzde on sekiz değer kaybetti. Bu aziz albayrağın üzerinde mührünün vurduğu Türk lirası yüzde yüz değer kaybetti. Bunlar bugünkü cahil iktidarın yol açtığı büyük yıkım. Hazine Maliye Bakanı diyor ki gözümüze bakın, gözüme. Ya Allah aşkına, ekonomi senin gözünle idare edilmez, beyinle idare edilir, beyinle. O da sende yok, sende. Şimdi size en acı tabloyu zikredeceğim. Geçen bu yılın bütçesinde çiftçilerimize toptan ayrılan bir milyonlarca çiftçimize ayrılan bütçe desteği ne kadar biliyor musunuz bütçe? yirmi dokuz milyar Türk lirası. yirmi dokuz milyar Türk lirası sadece. Son altı ay içinde hani bir gece on sekiz liraya çıkınca dolar kur korumalı mevduat diye bir ucube getirdiler ve on iki liraya düştü göründü dolar. O geceden bugüne kur korumalı mevduat adı altında zenginlere aktarılan, bankada parası olanlara aktarılan toplam miktar ne biliyor musunuz Osmaniyeliler? Tam yüz altmış milyar Türk lirası, yüz altmış milyar.
Evet, haram olsun. Zaten faizin daniskası en ağırı bu. Bir tarafta gübreyi traktörüne mazot koyamadığı için gübresini eliyle atan çiftçi, keçisini kesime gönderdiği için ağlayan yörük kadın, hayvanına yem veremeyen besiciler, mazotunu traktörüne mazot koyamayan çiftçiler, diğer tarafta yan gelip yattıkları yerde paralarına para, servetlerine servet katan bir grup rantiye ve faizci sınıf. İşte biz Gelecek Partisi'ni bu rantiyecilere karşı çiftçilerin hakkını, hukukunu korumak için kurduk. Ziraat Bankası çiftçilerimiz için kurulan bir banka. Çiftçilerimize destek için. Ama çiftçilerimiz borcunu ödeyemeyince hemen ipotek koyuyor, malını alıyor ve satıyor. Ziraat Bankası sitelerinin sitesine girin, emlakçı gibi dağın başındaki köylerde arsa satıyor. Ama bir tarafta bir medya yapısı el değiştirmesi yedi yüz elli milyon dolar veriyor. İşte bugün Sayın Erdoğan'ın kurduğu düzen, Sayın Bahçeli'nin destek verdiği düzen, zengini daha zengin yapan, fakiri daha fakir yapan, emekliyi namerde muhtaç eden, gençleri bu ülkede terk etmeye sevk eden yıkıcı, yırtıcı ve yolsuzluklarla bulanmış bir düzendir. Biz bu düzenin çarklarını kırmaya geliyoruz. Hani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e atfen söylenen bir söz vardır. Eğer gidin Toros dağlarında, Yörük obalarında duman tütüyorsa memleket emniyettedir. Şimdi Yörük obalarının değerli yiğit çocukları, sizlere sesleniyorum. Çiftçilerimiz son nefesini verecek şekilde üretimden kopmuş. Esnafımız faiz kredileri altında ezilmiş. Gençlerimiz geleceğe ümitlerini kaybetmiş. Emeklerimiz yılın sonunu ayın sonunu getirmek için çabalıyor. Ve bir devletin başkanı Türkiye Cumhuriyeti Başbakanına Amerika Birleşik Devletleri Başkanı aptal olma diye mektup yazabiliyor. Böyle bir günde ayağa kalkma vakti geldi mi Yörükler? Ayağa kalkacak mısınız? Çiftçinin hakkını, hukukunu korumak için ayağa kalkacak mısınız? Esnafın hakkını, hukukunu korumak için ayağa kalkacak mısınız?
Sizden beklediğim bu milletin onuru için omuz omuza, yürek yüreğe tek bir sesle ayağa kalkmanızdır. Bugün burada Osmaniye'de ikinci yılımızı kutluyoruz. Dediler ki parti kuramazsınız. Kurduk. Dediler ki ilçe başkanı bile bulamazsınız. Bulduk. Dediler ki iktidara aday olacak şekilde örgütlenemezsiniz. Örgütlendik. Gelecek Partisi'ni kurarken ortada bir öyle bir tablo vardı ki herkes korkmuş bir şekilde kenara çekilmişti. Biz cesur yürekler arıyoruz dedik. Biz dürüst insanlar arıyoruz dedik. Biz boğazından haram lokma geçmemiş insanlar arıyoruz dedik. Ve yiğit insanlar Gelecek Partisi kadrolarıyla bugün geleceğe yürüyorlar. İşte Mustafa kardeşim ve ekibi ve İstanbul teşkilatımızı emanet ettiğimiz Osmaniyeli yiğit yörük çocuğu İsa Mesih Bey. Onları da tebrik ediyorum. Bizi böyle coşkuyla, heyecanla saatlerce beklediniz gençler. Bilin ki biz bu partiyi sizin için kurduk. Gençlik buradaysa hocası da burada. Gelecek Partisi teşkilatı da burada. Hep beraber yeni bir geleceğe yürüyeceğiz. Biz, evet, gele, gelecek Osmaniye'nin, gelecek Türkiye'nin. Bakın değerli kardeşlerim, Gelecek Partisi ile nasıl bir düzen kurmayı hayal ediyoruz, planlıyoruz. Birincisi, ülkede adaleti egemen kılacağız. Hiç kimse, hiç kimse mahkeme önüne veya adli bir sürece gerek duyduğunda adaletsizlikle karşılaşacağını düşünmeyecek. Biz demokrasiyi egemen kılacağız. Tam bir fikir özgürlüğüyle herkes düşündüğünü söyleyebilecek, yazabilecek. Ve biz refahı yapacağız. Bizim ilk hedefimiz zengini daha zengin yapan bu düzeni yıkıp yerine hakça, adil ve herkesin eşitçe refah paylaştığı yeni bir düzeni getireceğiz. Temiz siyaset belgesini açıkladık. Bembeyaz gömleklerle halkımızın karşısına çıktık. Şimdi size buradan söz veriyorum. Merkez Bankası'ndan yüz yirmi sekiz milyar doları tarumar edenlerden mutlaka hesap soracağız. Mutlaka hesap soracağız.
Altı ay içinde yüz altmış milyar Türk lirasını hazineden, sizlerin cebinden alıp faizcilere, rantiyecilere aktarılmasının hesabını mutlaka soracağız. Öyle bir, öyle bir siyasi ahlak yasası getireceğiz ki, siyasete giren herkes girdiği anda mal beyanında bulunacak, siyasi dönemi bittiğinde de mal beyanını tekrar verecek. Bu milletin hazinesinden hiç kimsenin zengin olmasına asla izin vermeyeceğiz. Çiftçilerimize bunların yaptığının aksine kur korumalı mevduat değil, çiftçilerimiz için kur korumalı mazot getireceğiz. Kur korumalı yem getireceğiz. Kur korumalı gübre getireceğiz. Kurda herhangi bir artış olduğunda hiçbir çiftçimiz mazot fiyatı artışından kaygı duymayacak. Yüzde üç yüz dört yüz bir yılda artış yaşanırken hiç kimse bu topraklardaki çiftçileri tarımda tutamaz. Çiftçilerimize hak ettiği desteği vereceğiz. Rantiye sınıfına giden kaynakları, yolsuzluklara giden kaynakları çiftçilerimize, esnafımıza, emeklimize, gençlerimize ayırt edeceğiz. Gençlerimize çiftçilik desteği vereceğiz. Kadınlarımıza istihdam edildikleri toprakta, tarlada sosyal sigorta haklarını vereceğiz. Bu ülkenin evlatlarının rızk için, geçim için başka ülkelerin kapılarında beklemesine asla, asla izin vermeyeceğiz. Yeni bir gelecek aydınlık olarak sizlerin önünde bekliyor. Değerli kardeşlerim, geçen gün Malatya'da bir kardeşimiz sordu. Çiftçi, esnaf, emekli, herkes kan ağlıyor. Bunun sebebi ne, bu kaynaklar nereye gidiyor? Dedim ki iki sebebi var. Bir, yönetimdekilerin cehaleti, iki, yönetimdekilerin yolsuzlukları. Biz onlara söyledik, akrabalarınızı, eşinizi, dostunuzu devletin içine sokmayın dedik. Biz onlara hazinenin her bir kuruşunu gözetin dedik. Dinlemediler. Geldikleri yer burası. İşte önümüzdeki bir yıl kritik bir dönemdir Osmaniyeliler. Sizlere sesleniyorum. Kim ne derse desin, gelecek gönüllüleri olarak bir yıl içinde bütün Türkiye'yi dolaşacak, Osmaniye'nin bütün ilçelerini, beldelerini dolaşacak ve bu çınar yaprağı altında milletimizi birleştireceğiz inşallah.
Bakınız Sayın Bahçeli, memleketinde olduğum için ona bir kez daha buradan hitap etmek istiyorum. Son grup konuşmasında yine öfkeli bir şekilde bize yüklendi. Asabi bir sesle bize ağır hakaretlerde bulundu. Sayın Bahçeli, ben bu toprakların çocuğuyum. Ben bu halkın içinden çıktım, bu halkın imkanlarıyla o akademi ilim adamı oldum, siyaset adamı oldum. Bir kez daha size sesleniyorum. Bilinsin ki Allah'tan başka kimseden korkmam, milletten başka kimseye hesap vermem. Diyor ki, diyor ki Sayın Bahçeli, bizim için mandacı diye bir tabir kullanıyor. Benim bu da Torosların çocuğu Yörük Ahmet'e ben mandacılık kabul etmişim, öyle mi? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde İsrail Mavi Marmara'yı kardeşlerimizi şehit ettiğinde gür bir sesle terör devleti diyen ben mandacıyım, öyle mi? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda, Avrupa Birliği'nde, İslam İşbirliği Teşkilatı'nda, Türk Devletleri Teşkilatı'nı kuran im- anlaşmanın imzasını atan Dışişleri Bakanı olarak ben mandacıyım, öyle mi? Biz de sizinle gurur duyuyoruz. Şimdi buradan Sayın Bahçeli'ye sesleniyorum. Gerçek mandacı kimdir biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir gece yarısı aptal olma diye mektup yazdığında o mektubu geriye çekenler gerçek mandacılardır. otuz altı şehidimiz Suriye toprağına düştüğünde Rus uçaklarının bombardımanı altında gidip Moskova'da Putin'in kapısında bekleyen gerçek mandacılardır. Doğu Türkistan'da, Türkçenin doğduğu o mübarek diyarlarda, Yusuf Has Hacib'in, Kaşgarlı Mahmud'un diyarında Türkçe yasakla, yasaklanırken Çin baskısı karşısında üç beş milyar doları alabilmek için susanlar gerçek mandacılardır. Bilinsin, Gelecek Partisi onların onurunu kırdığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onurunu ayağa kaldırmaya geliyor. Gerçek milliyetçiliği, gerçek milliyetçiliği anlamak zorundalar. Gelecek Partisi onların yerin dibine soktuk dedikleri Türk lirasının değerini, bu ay yıldızlı bayrağın üzerinde olduğu Türk lirasının değerini ayağa kaldırmaya geliyor.
Gelecek Partisi her bir vatandaşımızın kardeşçe, eşitçe ama başı dik şekilde yaşadığı müreffeh bir Türkiye'yi kurmaya geliyor. Bizim hiçbir kınamanın, hiçbir tehdidin etkisinde kalmaksızın hedefimiz açıktır. Türkiye'yi doğusuyla batısıyla, kuzeyiyle güneyiyle ulu çınar yaprağının altında toplayacağız. Türkiye'yi gerçek anlamda demokratik bir ülke, adaletle hükmedilen bir ülke yapacağız. Türkiye'yi bütün dünyada onurla, başı dik şekilde dolaşan insanların, vatandaşların ülkesi yapacağız Allah'ın izniyle. Değerli gelecek gönüllüleri, bugün ve yarın Osmaniye'deyiz. İnşallah Düziçi'de de ilk kez bugün Osmaniye'de de sizlerle her bir köşede buluşup kucaklaşacağız. Kim ne derse desin, halkın içinden çıktı, halkın içinde sizlerin davasını ve hakkını korumaya devam edeceğiz. Osmaniye'ye Gelecek Partisi Genel Başkanı olarak ikinci gelişim. Yörük Ahmet olarak ise sayısız şekilde geldim. Tekrar tekrar geleceğim. Sayın Bahçeli son olarak Osmaniye iki bin on sekiz yılında gelmiş. Biz Osmaniye'ye gelmek için dört yıl bekleyenlerden olmayacağız. Ben ne kadar Konyalıysam o kadar Osmaniyeliyim. İşte bütün bu çileleri bilmedikleri için, halkın içinden koptukları için Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli halkın içinden koptukları için dertlere yabancılaştılar. iki bin on sekizde her ikisi de son kez iki bin on sekizde gelmiş Osmaniye'ye. Osmaniye onlar iki bin on sekizde geldiğinde, geldiğinde mazot beş lira civarındaydı. Şimdi mazot otuz lira oldu. iki bin on sekizde onlar gelip Masal Parkı'nı açıp, ki masala dönen bir park, geldiklerinde yem fiyatları kuruşlarla ifade ediliyordu. Şimdi geldiği yere bakın. Ülkede açlık yok diyor Sayın Erdoğan. Gittiğimiz her yerden feryat yükseliyor. Bu feryatların sahibi, sözcüsü ve bu feryatları dindirecek emeklerin, bileklerin, yüreklerin partisi Gelecek Partisi'dir. Bu güzel buluşmayı gerçekleştiren değerli kardeşim Mustafa Bey'e, ilçe te-, il teşkilatına, bütün ilçe başkanlarımıza, Osmaniye'nin her bir köşesine teşekkür ediyorum. İnşallah bu güzel örnek Selim Bey diğer illerde de tekrarlanır. Her yerde ikinci yılı ayrı ayrı kutlarız. Mustafa Bey'in o güzel emeğine, ilçe teşkilatlarımıza, il, il, il yönetimimize, Osmaniye'de sergiledikleri bu güzel performans için teşekkür ediyorum. Seçim yakındır.
Seçim sandığı yakındır. Değerli Osmaniyeliler, değerli gelecek gönüllüleri, her yerde tekrar ettiğimiz bizim çınarımız var. Beş kanatlı çınar. Birincisi adalet. Adalet gelecek. Adalet, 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 demokrasi, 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 refah, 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 eşitlik, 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 siyasi ahlak, siyasi ahlak, siyasi ahlak, adres, adres, adres. İşte bizimle birlikte adalet gelecek, adaletsizlik gidecek. Bizimle birlikte demokrasi, özgürlük gelecek, kısıtlamalar, yasaklamalar, bütün bu baskılar bitecek. Bizimle birlikte işçiye, çiftçiye, emekliye, E Y T'liye, bütün vatandaşlarımıza refah gelecek, yolsuzluklara bulanmış bu rantiye sınıfının, sınıfının karları gidecek, bereketsizlik gidecek. Bizimle birlikte hiç kimsenin kayrılmadığı, hiç kimsenin damadını, eşini, yakınını kayıramadığı gerçek anlamda eşitlik gelecek, bu kayırma düzeni gidecek. Ve bizimle birlikte siyasi ahlak gelecek, dürüstlük gelecek, beyaz gömlek siyaseti gelecek, kara yürekliler, yolsuzluklara bulanmış bu iktidarın yandaşları gidecekler. Allah yolumuzu açık eylesin. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.